Bu videoda terk edilmiş bazı evlerdeki video kayıtlarını sizlerle inceleyeceğiz.
Bu görüntüler Arabistan'da kaydedildi. Kayıt tarihi de günümüze oldukça yakın. Adam o yolu kullanarak her gün işine gidip geliyordu. Yolun kenarında terk edildiğini düşündüğü bir ev vardı. Bu ev devlet tarafından mühürlenmişti. Muhtemelen zamanında çok karanlık şeyler yaşanmış olmalıydı. Adam gerçekten orada neler yaşandığını, o evin neden mühürlendiğini çok merak ediyordu. Her gün önünden geçtiği o eve nihayet bir gün girmeye cesaret etti. Dış tarafında mühürlenmiş olan kapıdan atlayarak içeri girdi. Videonun çekildiği tarihte o bölgede havanın sıcak olmasına rağmen evin içi buz gibiydi. Videoyu çeken adam içeri girer girmez tüylerinin diken diken olduğunu, içeride çok garip bir havanın estiğini söylüyordu. Çok garip sesler duyuluyor, eşyalar yerlerinden oynuyor, bir şeyler düşüyordu. Hatta bir ara ev sallanmaya başladı. Sanki deprem oluyordu. Fakat videonun çekildiği gün ve o saatte, o bölgede kayda geçmiş herhangi bir deprem de olmamıştı. Video yaklaşık 8 dakika sürüyor ve 8 dakika boyunca aksiyon bir saniye bile eksilmiyordu. Bu korku dolu videoyu izlerken sıkılacağınızı düşünmüyorum. Ancak yine de bazı kısımları kestim. Videoyu izlerken hissettiklerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة.
Şimdi o videoyu hep birlikte izleyelim.
في أحد؟ بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نرجع للحمام، نرجع للحمام. في أحد؟ في أحد في المكان؟ في أحد من هذا أخوان؟ بسم الله.
ايش هذا؟ بسم الله. معقول الحمامة سوت الصوت هذا؟ بسم الله يا اخوان، ورب الكعبة اصوات ما هي طبيعية. في احد في المكان؟ بسم الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خفافيش هذه وضعها خطير، وضعها غريب. هذه الغرفة فيها بلاء. بسم الله. استغفر الله. بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم.
حسبي الله ونعم الوكيل. بسم الله بسم الله بسم الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما. أنا بضطر يا أخوان إني أمشي. بسم الله بسم الله، إيش الأخبار هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم.
Yine terk edilmiş bir ev ve yine Arabistan. Bir grup işçiye devlet tarafından bir iş verildi. Yaklaşık 6 yıl boyunca boş olan ve kimsenin yerleşmeye cesaret edemediği bir ev vardı. Bu işçilere o evin temizlenmesi ve tamiratının yapılması görevi verilmişti. Aslında daha önce de birkaç kişiye bu görev yüklenmişti. Fakat onlar buna cesaret edemediklerini söyleyerek evi temizleme ve tamiratını yapma işini reddetmişlerdi. Sonunda nihayet bu işi kabul edecek bir grup bulunmuştu. Sabahın erken saatlerinde eve gittiler ve çalışmaya başladılar. Bir an önce bitirebilmeleri için gece geç saatlere kadar çalışmaları gerekiyordu. Hava aydınlıkken her şey normal gitse de hava karardığında hiç de öyle olmayacaktı. Kapılar şiddetle çarpılıyor, eşyalar yerinden oynuyor, pervaneler kendi kendine dönüyor ve çok tuhaf sesler duyuluyordu. Her şeye rağmen işlerini yapmaya devam etselerdi bu durum içinden çıkılmaz bir boyuta doğru hızla ilerliyordu. Videoyu izlerken düşündüklerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi hep birlikte videoyu izleyelim.
فوق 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 يا جاسم فوق. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد خليك. بسم الله الرحمن الرحيم. جاسم اطلع اطلع. بسم الله الرحمن الرحيم. تبن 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 تبن. قوم قوم قوم.
اطلع فوق اطلع فوق. جاسم فيك شيء؟ اطلع، لا تمسك بيدك. في شيء عندك؟ شغل.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله
لا اله الا الله محمد رسول الله. طلعنا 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 طلعنا. لا اله.
İnşaat halinde gibi duran bu ev aslında korkunç bir geçmişe sahip. Bu evin bu kadar dağınık olmasının altında sıradan bir sebep yoktu. Bölge insanlarının anlattıklarına göre o evde eskiden büyüler yapılıyordu. Yine büyünün yapıldığı bir gün evde oldukça büyük bir patlama meydana geldi ve evin sahibi o günden sonra bir daha bulunamadı.
اللي الباب ذا ينسحب الحين قدام المشاهدين. يلا ولا بقرا آية الكرسي،
Etrafta yaşayan insanlar o evde halen çok tuhaf silüetlerin dolaştığını söylüyordu.
بقرا آية الكرسي
Evin sahibinin ruhunu gördüğüne inananlar bile vardı.
بعد العشرة. اسحبوا الباب، ما بي اقرا قرآن.
Bu videoyu çeken kişi bir imam. Bir gün büyük bir cesaret göstererek o eve gitmeye karar verdi.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Evin içinde neler yaşandığını bir de kendi görmek istiyordu. Eline telefonunu aldı ve dualar eşliğinde eve girdi.
الحين اقرا قرآن، اقرا قرآن.
Gerçekten de bölge halkının söylediklerini kanıtlar nitelikte olaylar yaşamaya başladı. Herhangi bir detay fark ederseniz ya da aklınıza bir şey takılırsa bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi videoyu izleyelim.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Bu videonun da bir hikayesi var. Videoyu çeken kişinin adı Halil. Halil normalde şehir merkezinde çalışan biri. Köyündeki evine uzun zamandır gitmiyor. Fakat bir gün bir telefon aldı. Telefonun diğer ucunda köydeki komşusu vardı. Halil'e hemen eve gelmesi gerektiğini, çünkü evinde çok garip şeylerin yaşandığını söylüyordu. Komşular evde bağırma sesleri duyduklarını ve özellikle gece geç saatlerde evde sanki tamirat varmış gibi bir ses çıktığını söylüyorlardı. Halil duyduklarına oldukça şaşırmıştı. Evi bir başkasına kiraya da vermemişti. Evin boş olması gerekiyordu. Peki komşular neyden bahsediyordu? Gidip kendi gözleriyle görmeye karar verdi. Duyar duymaz arabasına atladı ve hızla köyüne gitmeye başladı. Köylüler gerçekten doğruyu söylüyorsa başına bir şeyler gelebilirdi ve bunları kaydetmesi gerekiyordu. Telefonunu eline aldı, anahtarını sokup kapıyı açtı ve içeri girdi. Kaydettiği bu videodan da anlaşılacağı üzere köylüler gerçekten de doğruyu söylüyorlardı. Hatta bir ara kamerayı aynaya tuttuğunda arkada çok tuhaf bir silüet bile belirdi. Bu videoyu izlerken tüm bunlara siz de şahit olacaksınız.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi Halil'in evinde yaşanan o tuhaf olaylara hep birlikte bakalım.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معقول يرجع يطلع؟ طلع طلع. أحسن. صارت الساعة 12، صارت الساعة 12، دقت الساعة لحالها بتعمل لي رعب. حياة الله صوت خطوات. بسم الله. العب. شو أنا مالي خايف؟ أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله صوت حدا بيمشي. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يما يما، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم حياة الله أول مرة بخاف، مش أول مرة يعني، بس إنه قسما بالله خفت كثير. إيده هيك إيد، والله إيد وحياة الله. طلع الشعور عتمة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب يا جن، بدنا نحكي معك، بدي أحكي معك، بدي. طيب استنى شوي اخوان، أنا دايخ يعني بجوز بأي لحظة أغيب. أعوذ بكلمة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب لازم نحكي معه، بس خليني اخذ فتلة سريعة قبل ما يخلصوا السنابات. بسم الله الرحمن الرحيم. نار نار والله نار يا اخوان. اوه بسم الله الرحمن الرحيم. لكم نار. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. هيو والله، هيو والله، والله وحياة الله هيو. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات.
Bu videoda fark etmeniz gereken birçok detay var. Diğer videoları izlediğinizden çok daha dikkatli bir şekilde izlemeniz gerekiyor. Adamın aynaya ışık tuttuğunda arkada görünen silüetlerden, adamın bile fark edemediği pencerede görünen kafalara kadar birçok fark edilmeyi bekleyen detay var. Bu ev bir yıl önce terk edilmiş Hammad isimli birine ait. Bu videodan bir yıl önce çocuklarıyla ve eşiyle birlikte bir anda ortadan kaybolmuştu. O günden sonra aileden hiçbir haber alınamadı. Bu videoyu çeken kişi ise o civarda oturan birisi. Bu evde tuhaflıklar olduğunu söylüyor ama dediğine kimseyi inandıramıyordu. Kendisini etrafa kanıtlayabilmek için eline telefonu aldı ve o eve gitti. Videoda adamın bile o anda fark edemediği birçok detay var. Dikkatli bir şekilde izleyin. Fark ettiklerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Şimdi Hammad ve kayıplara karışan ailesinin evini hep birlikte gezelim.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي المرة هذيك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حبيبي ما دقت الساعة 12. واللعبة اللي حكوا لي عنها محروقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تخيلوا يطلع خليل المجنون يبا شو بده يصير فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نشف ريقي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. خلص خلص خلص، صدعت.